İşkur'un işbaşı eğitim programından kısaca bahsedeyim ben. Eğer firma yetkilileri uygun görürse işbaşı eğitim programı kapsamında bir yıl boyunca Debatex firmasında konfeksiyon alanında faaliyet gösteren bir firmadır Debatex firmasında. Bu firmada çalışacaksınız diğer işçiler gibi. Sabah 8 çeyrek miydi bu? Kaçtı? Ha, sabah 8, akşam 6 çeyrek aralığında. Cumartesi çalışma olacak mı olmayacak şu an tam karar veremedi yetkililerimiz. O daha sonradan seçilen kişilere aktarılacaktır. İŞKUR bu sürede masraflarınızı karşılayacak. Genel sağlık sigortası, iş kazası, meslek hastalığı sigortalarını yatıracak. Artı asgari ücrete yakın bir düzeyde dedim. O cumartesi çalışma durumuna göre değişiyor. 1100 ile 1300 lira aralığında bir ücret, yani günlük 50 lira, öyle söyleyeyim size. Günlük 50 lira bandında bir yıl boyunca çalışacaksınız. Devamsızlık süreleri var. %10'dur. Bir yıl boyunca iş günü hesabı yaparsak 320 gün yapar. 320 günün %10'u 32 gün yapar. Yani raporlar, özel izinler falan hepsi dahil 32 gün devamsızlık durumunuz var. Bakın izniniz demiyorum. Özel durumlar mazeret belirtmek şartıyla bu 32 günü bu şekilde kullanabiliyorsunuz.